Gazinodan çıkınca sabaha karşı buraya gelirdik. Hatırlarsın değil mi?
Apar topar arayınca annem merak etti baba. Yine bir şeyler mi oluyor?
<laughs> Yok canım, ne olacak?
Olsa söyler misin ki?
Ne yani, insan ailesiyle oturmak istemez mi kızım?
İstemez mi? Bulursa tabii. Senle yan masaya geçelim mi dayı? Konuşacaklarımız var.
Yok yeğen. Konuşacak bir şey yok. Ağırlıklardan kurtulduk. Hafifledik. Hep beraber hafif hafif oturuyoruz ailecek, değil mi? Ha?
Bu kadar mı?
Çok lüks sevmiyor patron. Ya birkaçını alsak mı acaba? Mesela ben şu resmi çok beğenmiştim.
Şebnem ben sana boyarım bunun aynısından. Çok zor bir şeye benzemiyor.
Üf, hiç sanattan anlamıyorsun ya.
elli bin lira.
Hangisi? Resim mi? Bak.
Hepsi.
Ha oldu. yirmi katı eder bunlar.
Fazla eder.
Ee? Aa, yok daha neler. Başkasına gideriz değil mi? Sıradakini alalım.
Kırk bin oldu. Vereyim mi gideyim mi?
Sevmedim seni ben. Ver. Dur ya, nereye gidiyorsun? Tamam kırk kırk.
Gel benimle.
Ya bir dakika, biz bir şey yapmadık ki, niye kaçıyoruz?
Bir gece içeride sorgulasınlar. Başka bir şey diyesi gelir insanın. Hadi.
Dur şunları alalım bari.
Şebnem vakit yok.
Çekiştirme Tevfik. Şunu mu alsam? Bu mu daha pahalıdır? Hangisi daha pahalıdır? Hiç yardımcı olmuyorsun Tevfik. Ne kadar duygusuzsun ya.
Dışarı.
Neredesin?
Babam fırıncıydı. Ama eller böyle kürek gibi, anladın mı? Bir tokadı vardı okkalı. Ben en küçük kardeştim. Ama en büyük tokadı hep ben yerdim.
Neden acaba?
E, on beşinde evden kaçtım. Buraları benim değil derdim. Ben benim olanı alacağım dedim.
Aldın mı?
otuz sene içeride yattım yani. otuz sene. İki karım, dört çocuğum oldu. Hepsi gitti. En iyi arkadaşımın boğazına bıçağı dayadım. Öz kızımı dünyanın öbür ucuna gönderdim. Anladım ama çok geç anladım ya. Ben benim olanı alamadım.
Sen senin olanı hak etmedin baba.
Azat.
Kimseye bir şey sormadım. İstediğim şeyi çekip aldım. Yapamazsın dediler, yaptım. Çıkamazsın dediler, çıktım. Geriye bir ufak isim bıraktım. Ramiz Karaeski.
Ramiz Karaeski. Son kabadayı. Bu senin veda konuşman mı?
Öyle. Değil mi dayı?
Büyük Ramiz Karaeski. Son kabadayı. Kabadayısın ama sen de emir aldın. Sen de hesap yaptın, yapmadın mı?
Sen söyle kızım. Sen yazdın kitabımı, değil mi?
Kitapta bunları yazmadım baba. Baba sevgisinden falan değil ama. Kötü yazanların bacağına kurşun sıkıyormuşsun ondan.
Ben bacağı sıkmam kızım. Ben silahı çıkardım mı adamın tam ortasına sıkarım kurşunu.
Doğru. Sen vurdun mu indirirsin değil mi baba? Mert adamsın sen. Onu da ekle veda konuşmana. Sırf kendini savunmak için mi öldürdün adam? Sırf adalet için mi korku saldın etrafa? Mert olduğun için mi bu kadar acımasız oldun?
Yaşamak için kızım. Yaşamak için acımasız oldum. Yüreğimi yerine çok sonra koydum ben.
Yalnız kahramansın değil mi? Kahramanca öleceksin şimdi. Kendi kızını sürgün etmek kahramanlık mı baba? Sen öyle bir adamsın ki. Kendi oğullarını öldürdü dediklerinde kimse çıkıp da yapmaz o demedi. Al sana Ramiz Karaeski.
Kızım.
Gelmişsin bir de ahkam kesiyorsun. Toplamışsın aileni, son bir ders veriyorsun. Kahraman falan değilsin sen. Sen bize ders veremezsin.
Ders değil kızım, ders değil. Size şöyle bir doya doya bakayım dedim.
Bakamazsın. Sen bana bakamazsın. Bencil adamın tekisin sen, babam falan değilsin.
Söylenmemişleri söylemeden gitmeyeyim dedim kızım.
Gidemezsin. Gidemezsin, gidemezsin. Korkunç bir adamsın sen. Babam falan değilsin, gidemezsin. Gidemezsin. Ben seni yeni buldum, gidemezsin.
Kızım.
Ben seni yeni buldum.
Kızım.
Yeni aldın beni yanına. Gidemezsin. Nefret ediyorum senden, gidemezsin baba. Gidemezsin. Nefret ediyorum senden, gidemezsin. Yeni aldın beni yanına, gidemezsin, gitme.
Yavrum, kızım. Kızım, her şey kızım. Hadi gidelim.
Tevfik, sana bir şey soracağım ama ne olur aklındakini söyle.
Sor bakalım.
Biz ne olacağız şimdi? Yani çizgi romanda gibiyiz ya biz. Ama Ezel süper kahraman değil ki. Senin benim gibi biri. Yani öyleymiş. Ben de yeni anladım.
İşte o yüzden de Ezel'e yardım etmek gerek.
Yok, ben onu demiyorum. Yani çizgi romandaki adamları hiçbir zaman evinde televizyon seyrederken, yemek yerken görmüyorsun ya.
Ne büyük eksiklik.
Ya Tevfik, biz çizgi roman kahramanı değiliz işte. Gerçeğiz. Yani Ezel bir iş önerdi bana. Para verdi. Sonra ben eve gidiyordum. Yani demek istiyorum ki...
Bana ne Ramiz Karaeski'den, bana ne Kenan Birkan'dan, bana ne Ezel'le Eyşan'ın aşkından demek istiyorsun. Benim bir hayatım var demek istiyorsun değil mi?
Hayır, öyle demiyorum. Yani evet, biraz da öyle diyorum. Çok kötü bir şey mi diyorum?
Şebnem biz başkayız. Yani senin için sadece iş, benim için daha fazlası.
Tevfik, ne olur doğruyu söyle. Şimdi kendi yoluma gideceğim diyorsun ya. Bu dayı seni çağırsa, bir şey istese, atla dese, yine atlar mısın Tevfik?
Ben de sana bir şey sorayım. Şebnem bize ne olacak? Yok yani... Yani benim demek istediğim... Bize ne olacak Şebnem?
Ha. Ben de hiç sormayacaksın sanmıştım.
Aşağı in, beni orada bekle. Dediğimi yap.
İyi çocuk o. Yapmayacak diyordun. Fikir mi değiştirdin?
O da senin gibi Ezel. Bir şeye kafayı taktı mı bırakmaz.
Anlatalım o zaman doğrusunu dayı. Babasını senin öldürmediğini söyleyelim. Niye böyle kuzu gibi bekliyoruz?
Denemedim mi sanıyorsun ha? Denemedim mi? On sene, on sene boyunca peşine adam takmadın mı? Aramadın mı? Takip ettirmedin mi zannediyorsun Ezel?
Laftan anlamıyor mu? Gerçekleri görmüyor mu dayı bu adam?
Ezel, sen hiç bir şeye takılmış bir adam görmedin mi ha? On sene, on sene boyunca beynini yıkadılar bu çocuğu. On sene. İhtimal yok ki açık bir kapı bıraksınlar. Ben ne desem Kenan önceden verdi cevabı.
Konuşacak bir şey kalmadıysa geriye ne kalıyor?
Yo Ezel yo. O yol kapalı. Söz ver dayına. Bu hikaye nasıl giderse gitsin bu çocuğa dokunmayacaksın Ezel. Kapışmayacaksın onunla, söz ver bana.
Kan bağı ne acayip bir şey değil mi dayı? Adam seni öldürmeye geliyor, sen ona bir şey olmasını istiyorsun.
Beni yanlış anladın yeğen. Ben sana bir şey olmasını istiyorum. Ailem bir kez daha dağılmasın Ezel. Bunu en iyi sen anlarsın. Söz ver bana. Söz ver dayına Ezel. Zaten bir şey yapmayacak. Biliyorum.
Benim de bir oğlum var dayı. Her şeyden, bu dünyadaki her şeyden çok isterim. Her şey boş. Bir o bana gelse, sen benim babamsın dese, babadan oğula öyle bir his geçse, her şeyden çok isterim. İnşallah haklısındır dayı. İnşallah kan o kadar kuvvetli bir şeydir. Öğreneceğim, bilmiyorum. Ama şunu biliyorum. Benim sana bağım kan bağından daha kuvvetli.
O zaman yeğen, aileyi ziyarete devam. Kan bağından daha kuvvetli şeyler var hayatta. Sadakat gibi. Kan bağının birleştiremediği öfkeler var. İntikam gibi. Hangisi daha kuvvetli? Bir yabancı ne zaman ailen olur senin? Bir aile ne zaman yabancı olur birbirine? Birinin ailesi olmak yavaşça da olur, bir anda da. Pişmanlıkla da, kıskançlıkla da. Aile güven de verir,